Merhaba değerli Sen İşini Bilirsin izleyicileri. Yeni bölümümüz için sizlere Mardin'den sesleniyoruz. Otomotiv sektörüyle alakalı yanımızda Konuş Otomotiv İşletme sahibimiz Ahmet Bey var. Programımıza hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Konuş, 35 yıllıktır bu sektörün içinde ikinci el araç alıp satımı yapıyoruz.
Efendim, peki izleyicilerimiz sizlere lokasyon olarak, sosyal medya ve telefon numaraları olarak nasıl ulaşabilirler?
Bizim iş yeri telefonumuz 0482 312 51 78, cep telefonumuz 542 343 35 66. Mardin Kızıltepe'de Güneydoğu Galericiler sitesinde 35 yıllıktır. İkinci el araç sektörü, büyük araba ve küçük araba alıp satıyoruz. Bu şekilde.
Teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgiler için. Değerli izleyicilerimiz, otomotiv sektöründe işin liderindeydik. Bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın diyoruz.